Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salatu ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamları hadis dersimize İmam Münziri'nin tergib ve terhib, rağbet ettiren ve sakındıran hadis kitabından devam ederken Müslüman kardeşlerim, geçen hafta itibariyle hasta ziyareti bölümüne ulaşmıştık ki bir Müslümanın Müslüman üzerinde altı tane hakkı vardı. Öyle değil mi gençler? Kaç taneydi? Beş mi altı mı? Altı tane ha. Neymiş? Sayabilecek baba yiğit var mı? Sayabilen olursa her bir şıkkı için yüz lira. Altısını birden sayabilene. Altı yüz lira bak. Var mı sayabilecek baba yiğit? Yok mu? Ayıp ettiniz ya. Hemen ayıp ettiniz, hemen kayıp ettiniz ya. Talebeler için geçerli, büyükler için değil ya. Öğrenciler için geçerli. Ne diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İzâ laqîtehu fesellim aleyh. Karşılaştığın zaman selam ver. Ne diyecektik? Esselamu aleykum veyahut da selamun aleykum. Selamı iki şekilde veriyorduk. Alırken da ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diye üzerine ekleme yapıyorduk. Ve izâ da'âke feecibhum. Seni davet ettiği zaman arada bir şer'i bir engel yoksa, yani içki masası, kumar masası, eğlence masası değilse, zaruri bir ihtiyaç da yoksa, zaruri bir durumda yoksa onun davetine icabet et. Ve izâ istansahake fansah lehu. Kardeşler bana nasihat ettiği zaman ona da nasihat etmen, Allah'tan kork, namazını kıl, abdestine dikkat et diye ona nasihat etmen. Ve izâ atasa fahimidallahu feşemmithu. Hapşurduğu zaman ne diyorduk? Hapşuran ne diyordu? Elhamdülillah. Duyan ne diyordu? Tekrar hapşuran yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Tamam mı? Allahu Teala size hidayet etsin ve işlerinizi ıslah etsin, düzeltsin diye Müslüman her halinde Müslümana ne yapıyordu? Dua ediyordu. Ve izâ merida fa'udhu. Hasta olduğu zaman beşincisi onu ziyaret et. Ve izâ mâte fettebi'hu. Öldüğü zaman da diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cenazesine katıl diyor diyor. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah azze ve celle yekûlu yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allahu Teala şöyle diyecek.
Yebne Adem meridtu felem ta'udni. Ey Ademoğlu, ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin diyecek. Kim diyecek bunu? Allahu Teala kıyamette. İnsanları toplayacak, gelin bakayım ben hasta oldum, beni ziyaret etmediniz diyecek. Aynı sizin, sizin aklınızdan geçen gibi. Ya Rabbi keyfe a'uduke ve ente rabbul alemin. Allah, insanlar diyecek ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin, biz seni nerede nasıl ziyaret edecek? Ne diyor Allahu Teala? Ema alimte enne abdi fulanen merida felem ta'udhu ema alimte enneke lev udtehu levecetteni indehu. Hasta ziyaretinin önemine bakın arkadaşlar. Diyor ki Allahu Teala filanca kulum hasta olmuştu. Eğer sen onu ziyaret etmiş olsaydın beni onun yanında bulacaktın diyor. Anladınız mı? Hasta ziyareti ziyaret ettiği zaman Allahu Teala o kulunun yanındaymış. Devamında yebne Adem istat'amtuke felem tut'imni. Ey Ademoğlu, acıktım, açtım, senden yemek istedim, bana, bana yemek yedirmedin diyecek. Yine diyecek ki ya Rabbi keyfe yut'imuke ve ente rabbul alemin. Yani sen alemlerin Rabbi olduğu halde sen yemeden, içmeden, her şeyden münezzehsin. Sen nasıl yedireceğim deyince Allahu Teala diyecek ki ema alimte ennehu ennehu istat'ameke abdi fulan felem tut'imhu ema alimte enneke lev at'amtehu levecette zâlike indi. Filanca kulum açım demişti. Bana yemek ver demişti. O kulumu eğer yedirmiş olsaydın beni yedirmiş olacaktın diyor. Sonra yebne Adem isteskaytuke felem tuskini kâle ya Rabbi ve keyfe eskike ve ente rabbul alemin. Allahu Teala diyecek ki ben susamıştım, bana su vermedin. Yine insanoğlu diyecek ki ya Rabbi sen alemlerin Rabbisin, seni nasıl sulayacaktım? O da isteskâke abdi fulanun felem teskihi ama inneke lev sekaytehu levecedde zâlike indi. Filanca kulum senden su istemişti. Sen ona su vermiş olsaydın, onu sulamış olsaydın ne yapacaktın? Beni sulamış olacaktın. Demek ki arkadaşlar Allahu Teala'nın yanında kulları ne kadar kıymetli. Tamam mı? Yani kim olursa olsun diyor bak, yemek istedi, yemek yedir. Yedirirsen beni yedirmiş olursun. Hasta oldu, ziyaretine git. Ziyaret edersen beni ziyaret etmiş olursun. Senden su istedi. Sula, çünkü beni sulamış olursun diyor Allahu Teala. Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, udul merda, hastayı ziyaret edin. Vettebi'ul cenaize, cenazelere hazır olun. Cenaze varsa cenazelere katılın. Niye? Tuzekkirukumul ahire. Çünkü sizi ahirete hatırlatır ya.
Hastaya gittin, ziyaret ettin ya, o hasta yatan sen olabilirdin ya. Mezara gittin, cenazeye katıldın, o cenaze, o tabutun içindeki giden sen olabilirdin. Oraya gittiğin zaman ibret al, çünkü ahireti hatırlatır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve an Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamsun men feale vahideten minhunne kana dâminen alallahi ve celle. Kim şu beş şeyi yaparsa, kim şu beş şeyi yaparsa Allahu Teala'nın, buraya bakın buraya. Gelen ne diyorsunuz? Geliyorlar, hoş geliyor, safa geliyorlar ya. Buraya bakın siz. Her gelene bakarsanız ayvak ya. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Kim şu beş şeyi yaparsa Allahu Teala'nın garantisi altına girmiş olur. Tamam mı? Yani sigortalı, kaskolu, maskolu olmaya gerek yok. Şu beş tane şeyi yaptığınız zaman Allahu Teala'nın sigortasının, kaskosunun altına girmiş olacaksınız. Bir, men'ade meriden, hastayı ziyaret eden, ev haraca ma'a cenazetin, cenazeye katılan, ev haraca gaziyen, Allah yolunda cihada giden, ev dakhala ala imamin yuridu ta'zirahu ve tevkirahu, bir yönetici, bir imam var, Allah için ona iyilikte destek olma. Ev qa'de fi beytihi feselimen nasu minhu ve selime minen nas. Bunların dördünü yapamıyor, gücü yetmiyor. O zaman diye evinde oturup insanlar kendinin şerrinden ve kendi de insanların şerrinden emin olan kişi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz nasıl Hazreti Ebu Bekir olmuş? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en faziletlimiz kim? Hazreti Ebu Bekir. Sıralama nasıl sayabilecek var mı? Say Abdülkerim.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti
Hazreti Ali. Bak biz ne yapmışık? Buralara yazmışık hep ya. Allahu Teala Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sıralamaya göre yazmıştık. Hazreti Ömer, Hazreti Ebu, Hazreti, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki torunu cennetin efendisi dediği iki tane torunu Hasan Efendimiz de Hazreti Hüseyin Efendimiz. Onun için Hazreti Ebu Bekir nasıl Hazreti Ebu Bekir olmuş? Bakın. Men asbaha men asbaha minkumul yevme saimen. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Bugün kim oruçluydu? Oruç tutan var mıydı bugün gençler içinizde? Aferin. Neye girdik? Muharrem ayına girdik ha. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Allahu Teala'nın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruç diyor. Bir günlük oruç otuz güne bedelmiş. Bir günlük oruç otuz güne bedelmiş. Onun için gücünüz yettiği kadarıyla tutmaya devam edin. Tutabilen talebeler dersiyle beraber olursa yüz lira.
Tamam mı? Oruç tutanlara aynı devam ediyor. Kim de oruç tutmuş bugün diyor. Senin de yüz liran var bizde, tamam mı? Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir Efendimiz de diyor, ene ya Resulallah. Ben tuttum ya Resulallah diyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz. Fekale men ata'a minkumul yevme miskinen. Bugün kim diyor içinizden bir miskini, bir fakiri, bir açı doyurdu? Fekale Ebu Bekir ene ya Resulallah. Ya Resulallah ben yaptım diyor Hazreti Ebubekir. Men tebi'a minkumul yevme cenazeten. Bugün kim diyor içinizden cenazeye katıldı? Hazreti Ebubekir yine diyor ki ene ya Resulallah. Men âde minkumul yevme meriden. Bugün kim bir hastayı ziyaret etti? Hazreti Ebubekir'imiz diyor ki ene ya Resulallah. Fekale ya fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gençler iyi dinleyin bakın. Meçtemaat hâzihil hisalu gattun fi raculin illa dehalel cennet. İşte bu vasıflar diyor. Bu vasıfları yapmış adam illa ki cennete girer diyor. Allah'ım inşallah bizi şefaatlerine nail eylesin. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men âde meridan nâdâhu munâdin mine's-semâ. Kim diyor bir hastayı ziyaret ederse gökten bir melek münadi çağırır. Tıp, tıbte ve tâbe memşâk ve tevevve'te minel cenneti menzilen. Ne iyi yaptın, ne güzel yaptın. Hastayı ziyaret ettin ya diyor. Ne iyi yaptın, melek çağırır, ne güzel yaptın. Cennetteki yerini hazırladın der diyor. Hasta ziyareti bu kadar kıymetliymiş arkadaşlar. Bir başka rivayette de İzâ âde ahul muslime lem yezel fî hurfetil cenneti hattâ yerca. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman diyor kardeşini, hasta kardeşini ziyaret ederse dönünceye kadar cennetin hurfesinde diyor. Sahabe soruyor, kıyla ya Resulallah ve mâ hurfetul cenne? Cennetin hurfesi ne? Kâle cenaha, cennetin meyvelerini yiyor yani. Meyve cennetin bahçelerinde yani. Ve an Ali radıyallahu anhu semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, İmam-ı Tirmizi'nin kitabında geçmiş, Tirmizi'de geçmiş şu hadis-i şerif de مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَعُودُ مُسْلِمًا غُدْوَةً اِلَّا صَلَّى عَلَيْهِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ حَتَّى يُمْسِيَ. Hemen hasta varsa gidin ziyaret edin arkadaşlar ya. Hiç durmayın. Çünkü diyor Peygamber Efendimiz kim diyor bir Müslümanı geceleyin hasta olduğu zaman bir insanı gece gitse ziyaret etse diyor yetmiş bin tane melek o kişi için dua eder diyor. Akşamleyin ziyaret etti ya. Ve in âde aşiyye, sabahleyin ziyaret etti. Ve in âde aşiyeten illa salla aleyhi sab'ûne melek elfe melekin hatta yusbiha. Akşamla gitti ziyaret etti. Sabaha kadar diyor yetmiş bin tane melek ona dua eder affolunması için yani. Ziyarete giden kişi için yani. Ve kâne lehu harifun fil cennet. O kişi cennetin diyor Peygamber'in bahçelerinde olmuş olur diyor.
Ve an Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ dehalte alâ meridin femurhu yed'u leke fe innehu duâehu ke duâil melâike. İbn-i Mace'de geçmiş. Hastanın yanına girdiğiniz zaman diyor, hastadan ne yapın? Dua isteyin. Hemen gidin ona dua edin, ziyaret edin. Hem de hastadan dua isteyin. Çünkü diyor onun duası meleklerin duası gibidir ya. Meleklerin duası gibi kabul olur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhum anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal men âde meridan felem yahdur eceluhu fekâle indehu seb'a merratin. Hocam hastayı ziyaret ettik. Ne yapacak yanında ne edecek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim diyor bir hastayı ziyaret eder. O hastanın da diyor eceli gelmemişse şu yedi sefer şu duayı kim okursa diyor o hastaya Allah'ın izniyle o hasta illa afahullahu min zâlikel marad, o hastalıktan illaki şifa bulur. Neymiş okuyacağı dua? Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Üç kelime arkadaşlar. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Tamam mı gençler? Kim bunu ezberlerse haftaya İbrahim Hoca bunu yaz. Ezberleyene mükafat var. yüz lirada ele var. Tamam mı? Yarım satır ya. Neymiş? Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Tabi Arapça bilenler için söylüyorum. Bilmeyenler için de çok basit. Mesela bunu kendinize de okuyabilirsiniz. Daha önce geçen sefer neye hatırlattı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yeriniz ağrıyorsa, başınız ağrıyorsa hangi duayı ezberlettiydi bize? Ezberleyen oldu mu? Oku.
اللهم إني أسألك كلماتك
Yok, o değil. Geçen ders okuduk. Hatırlayan var mı? Ne diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Üç sefer elini koyun. Bismillah, Bismillah, Bismillah üç sefer diyorduk. Sonra yedi sefer. Neydi? Size söylerken ben de unuttum ya. Bakayım kopya çekin bari hemen. Hemen de tekrar etmiş olak. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ha, hicamadan önceydi. Üç sefer diyor. Kul Bismillahi thelâsen. Üç sefer Bismillah, Bismillah, Bismillah. Sonra E'udhu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhaziru. Yedi seferde diyor bunu söylesin.
Üç sefer ne yapacağım şık? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Sonra Eûzu bi'izzetil eûzu billahi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhâziru. Bir de ne yapsın? Bunu söylesin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eselullah azim Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Hastaya okurken en yeşfiyektir. Eğer kendine okuyacaksa en yeşfini der ya. Ağrıyan bir yeri varsa, rahatsız olan bir yeri varsa elini oraya koy, başı ağrıyorsa veya kalbi ağrıyorsa Esalullah azim Rabbel arşil azim en yeşfini. Esalullah azim Rabbel arşil azim en yeşfini. Ne yapın? Çocuklarınız evde, babasınız, çocuklarınızı okuyun mesela bunları yani. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası yani. Ve an Ebi Sa'idin ve Ebi Hureyre radıyallahu anhuma ennehuma şehide ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. Hazreti Ebu Sa'id el-Hudri ve Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğine şahit olmuşlar. Hasta olduğu zaman demek ki hastanın da hastalık yaparken hasta olduğunda çekeceği virtler, tesbihatlar varmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu vermiş. Biz bunu arkadaşlar hatırlarsanız bir kitap haline getirmiştik. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakları kaç taneydi? Altı taneydi. Benim sende hakkım var diye bunun her hepsini tek tek kitap haline dökmüştük. Onda da bu duaların her hepsini hemen Arapçasını hemen Türkçesini koyduk ya. Alıp istifade etmeyen arkadaşlar olursa istifade edebilirler. Yani hocam ben nereden bulacağım bunu diyen olursa o kitapta benim sende hakkım var kitabında var arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta diyor ki La ilahe illallah vallahu ekber. Hasta ne yapacak? Bir, bunu söyleyecek. La ilahe illallah Allahu ekber. Böyle dediği zaman diyor saddakahu rabbuhu. Allahu Teala onu tasdik eder. Fekale der ki la ilahe illa ana ve ana ekber. Benden başka ilah yok ve en büyük benimdir. Sonra hasta ve izâ kâle la ilahe illallahu vahdeh. Sonra la ilahe illallah vahdeh derse yekulullah Allahu Teala der ki la ilahe illa ana vahdi. Benden başka ben tekim, benden başka ilahım yoktur. Sonra devamında la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Kul diye hasta halinde la ilahe illallah vahdehu la şerike leh derse diyor sadaka abdi la ilahe illa ana vahdi la şerike li. Allahu Teala der ki diyor şerik olan benim ortağım yok, tek olan benim, ben der diyor. Ehlen ve sahlen. Aleykümselam faddalı. Ve izâ kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu. Hasta olduğu zaman yine diyor bir kişi diyor la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamd derse diyor yekulullah la ilahe illa ana liyel mulk ve liyel hamd. Allahu Teala der ki mülk de hamd da benim için bana aittir.
Ve izâ kâle la ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah derse diyor, kâle la ilahe illa ana ve la havle ve la kuvvete illa bi. Güç kuvvet sahibi ilah olan tek benim derse diyor, ve kâne yekûl, sonra diyor, men kâle fî maradihi thumme mâte lem tat'amuhun nâr. Hastalığı halinde bunu çektiği yerde diyor, kim diyor böyle vefat ederse ateş onu yakmaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi'de geçmiş, İbn-i Mace'de geçmiş, Nesai'de geçmiş arkadaşlar. Ve an Sa'id ibn Malik radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal fi kavlihi la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu hangi peygamberin duası? Bilen var mı gençler? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kimin? Ha, Yunus Aleyhisselam'mış. Tamam mı? Kimin duasıymış? Allahu Teala'da bütün peygamberlerin hep ne var? Kur'an-ı Kerim'de dualar var. Bu da kimin duasıymış? Yunus Aleyhisselam. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Seni tesbih ederim. Nefsime zulmedenlerden oldum diyor Yunus Aleyhisselam. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki eyyümâ müslimin da'a biha fi maradihi erba'ine merrat. Herhangi bir hasta diyor hastalığında bunu kırk sefer söylerse femâte fî maradihi, eğer bunu söyleyerek de diyor ölürse diyor zâlike u'tiye ecre şehidin, o kimseye diyor şehit sevabı verilir yani. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ve izâ bera'a bera'a ve kad gufira lehu cemî'u zunubihi. Eğer bir kimse de diyor vefat etmedi, iyileşti, Allahu Teala bütün günahlarını affetmiş olur diyor. Hakim'in Müstedrek'inde, İmam Ahmed'in e, Müsned'inde geçmiş arkadaşlar. Hasta olan kişi veyahut da bir Müslümanın vasiyet etmesiyle ilgili. An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma hakku mri'in muslimin lehu şey'in yusi fihi yebitu fihi leyleten, leyleteyn ev fi rivayet thalath leyali illa vasaytuhu mektubetun indehu. Yani Hazreti Abdullah İbni Ömer'den rivayet olan şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki vasiyet edeceği bir şeyi olup da vasiyet edeceği, işte malı var, mülkü var veya başka bir şeyi var veya birinin mallarını almış, vasiyet edeceği bir şeyi olup da diyor vasiyet etmeden iki gece geçiren kişi mümin kişiye yakışmaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ne yapması gerekiyor? Onun illa vasiyet etmesi gerekiyor. Aa, öldü.
Ne olacak? O mal ondan sonra uşaklar ne oluyor? O malın üzerine çöküyorlar ya. Hayır, bu bizim babamızın malıydı diyorlar. Ama mal halbuki bir başkasının veya mal bir yerin. Onun için hayattayken vasiyet etmesi, oğlum filan şuranın, filan şunca kişinin, filan şunun diye vasiyet etmesi gerek diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Men An Cabir radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men mâte alâ vasiyetin mâte alâ sebîlin ve sünnetin ve mâ mâte alâ tukan ve şehadetin ve mâte mağfuren lehu. Kim diye vasiyetini yapmış olduğu halde vefat ederse diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani sünnet üzerine, şeriat üzerine ölmüş olur diyor. Vasiyetini yapmış olur da. Ee, müttakiler ve şehitler gibi günahlarından bağışlanmış olarak vefat eder diyor. Onun için çoğu vasiyet ne kadar önemli. Bakın arkadaşlar, mesela hatta bu yollarda, e, tasavvuf yolunda, tarikat yolunda bile vasiyet aslan vasiyet edilmesi gerek ki işte filanca benim yerimde oturacak diye. Bakın çoğu cemaat Şeyh Efendi vefat ediyor, arkasında kimseyi bırakmamış, insanlar dağılıp gidiyor, acayip bir hal oluyor. Dünya malında bile Peygamber Efendimiz'in vasiyet edilmesi gerektiğini söylemişse, hele hele ahiret işlerinde ne yapılması gerek? Elbette ki vasiyet edilmesi daha çok önemli yani. Bir başka rivayette de Peygamber Efendimiz'in el mahrum men hurume vasiyetehu, gerçekten ecirden mahrum kimseler vasiyetten mahrum olan kimselerdir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ruviye an İbn Abbas radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terkul vasiyetu ârun fid dünya ve nârun ve şenârun fil âhiret. Vasiyeti terk etmek dünyada ayıp, ahirette ise ateş ve zillet diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne'r racule le ya'mel evil mer'ate bi ta'atillahi sittine senete ثُمَّ يَحْضُرُهُمَا الْمَوْتُ فَيُضَارَّانِ فِي الْوَصِيَّةِ فَتَجِبُ لَهُمَا النَّارِ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kişi diyor altmış sene boyunca ne yapar? Allah-u Teala'nın itaatinde, kullukta yaşar. Sonra diyor bir vasiyet eder. Ya işte ne olsun, sırf kızlardan mal kaçırmak için oğlanlara vasiyet eder. Oğlanların üzerine yapar. Kızlara mal vermemek için. Halbuki şeriatta ne? Asıl olan iki erkeğin bir kızın alması. Bunu bileme, o biri bileme kaçırmak için diyor, vasiyeti değiştirir, vasiyet şey yapar. Bu kişi diyor altmış sene boyunca Allahu Teala'nın yolunda itaat ettiği halde o kişiye ne olur diyor Peygamber Aleyhisselam, cehennem ona vacip olur diyor. Allahu Teala'nın taksimatı neyse onu yap. <clears throat> Bir başka rivayette de Nesai'de geçen el-itraru fil vasiyye minel kebair. Vasiyette hak sahiplerinden birine veya birkaçına haksızlık etmek büyük günahlardandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi adam kaçırıyor ama şimdi de ne diyor kadın mesela, ben diyor işte mahkeme ne vermişse onu alırım. Mahkeme ne vermişse onu alırım. Halbuki onun da Allah'tan korkması. Yani o bir ateş yani. O kardeşinin malını alıp Allah-u Teala'nın iki verdiği malı yarıya bölüp de yarı yarıya alması ne? O bir ateş. Onu cehennemde ateşler içinde kalacak. Ve ruvi an Enes radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ferra mîrâtihi ve vârithihi kata'allahu mîrâthuhu minel cenneti yevmel kıyâme. Kim diyor varisinin mirasını, mirasını hakkını kaçırırsa Allah da diyor onun kıyamet günü cennetteki mirasını siler, cehenneme koyar diyor. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal ca'e raculun ila nebi sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah eyyü sadakati a'zam ecran. Adam biri geldi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Dedi ki ya Resulallah sadakanın en faziletlisi hangisi? Peygamber Efendimiz diyor ki kâle en tusaddaka en tasaddaka ve ente sahihun şahihun. Sen diyor sağlıklı olduğun halde sağlıklı olduğun halde takşel fakra, fakirden kork, fakirlikten korkmayıp ve te'mulul gina ve zenginliği ummayıp Allah için verdiğin sadaka ne daha faziletli. Ve la tuhmil hatta iza belagatil hulquma kulte li fulan keza ve li fulan keza ve kad kana li fulan keza. Adam bekletiyor yani son ana kadar artık yaklaşmış, ölüm yaklaşmış. Oğlum filanı filana verin, filanı filana verin. Tabi o saatte de kimse dinlemiyor artık ya. Kızlar almış, başını almış gitmiş. Yok biz yarı yarıya bölerik. Erkekler diyor ki biz şöyle diyor. Halbuki asıl olan ne? Gençliğinde her hepsini verebilseydi bunlar olmaz diyor. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en faziletli sadaka ne? Senin sağlıklıyken, mal biriktirme arzun yerindeyken, fakirlikten korkmayarak hayrın artmasını istediğin zaman verdiğin sadaka diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal لَاَنْ يَتَصَدَّقَ الْمَرْءُ فِي حَيَاتِهِ وَصِحَّتِهِ بِدِرْهَمٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ اَنْ يَتَصَدَّقَ عِنْدَ مَوْتِهِ بِمِئَةِ dirhem. Bir kişinin diyor hayattayken, sağlıklıyken, elinde imkanlar varken bir dirhem sadaka vermesi ölüm anı gelmiş veyahut da ölmüş adam o anda yüz dirhem vermesinden daha hayırlıdır. Ölüm anı geldiği zaman artık mirasçılar üşüşmüştür. Sana verdirmezler bile belki. Zira duyu yok ya.
Adam yaşlanmış babası malı sattırmıyor. Yok. Niye mal satılırsa üçe beşe fazla başkasına gidecek. Fazla gidecek. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sizin hayattayken vermiş olduğunuz bir dirhem sadaka siz öldükten sonra çocuklarınızın vereceği yüz dirhem sadakadan daha hayırlı. Çünkü o seni orada karşılayacak. Ki sen öldükten sonra da zaten yüzde doksan, şimdi doksan yedi, doksan sekiz, yüzde bir çıkıyor yani. Babam veriyor ama hayattayken diyor adam. Daha bazısı da Allah'tan korkmadan söverek söylüyor. Söverek söylüyor. Kendine gelirse ne yapsın? Vereydi diyor adam ya. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla, bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam Münzir'in ruhu için El Fatihatu ma'as salavat.